Evet arkadaşlar, hepinize koskocaman merhabalar. Bir önceki videomuzda Rise Online'a ara verdiğimizi söylemiştik. Lakin bazı arkadaşlarımız düşüncelerini paylaşmakta e, bizlerle hemfikir olduğunu gösterdi. Lakin e, bu yorumların arasında ne yazık ki bizlerin boş yaptığını da dile getirdiler. Orada e, şöyle söyleyeyim. Videonun ilk bir dakikasını, iki dakikasını izlediğiniz zaman zaten ne dediğimi, ne diyeceğimi anlamayacaksınız otomatik olarak. Evet, e, bir bazı hani bir bölümdür yani birkaç seridir veya işte YouTube'a başladığım zaman zarfında veya işte yayıncılığa başladığım zaman zarfında zaten kekeme olduğumu birçok arkadaşımız biliyor ve ilerleyen zamanlarda da zaten bunları çözdüğümü göreceksiniz. Şu anki konuşmam gibi. Onunla birlikte arkadaşlar Rise Online'da drop oranlarıyla alakalı zaten bizler e, bir takım videolar çekmiştik. İşte ben en son isyan etmiştim zindanlardan, hani bu kadar e, drop kısırlığı olmasına rağmen e, bu itemlere kim oyuna sokuyor demiştik. Lakin tabii bizim e, Rise Online yönetimine nazaran bir e, hani Rise Online yönetimine bir şeyimiz yok. Hani garezimiz yok arkadaşlar. Lakin e, onların da e, bu zaman zarfı içerisinde e, ilk halinden son haline bir üç yüz altmış beş derecede döndüğünü ben birazcık görüyorum. Çünkü en son bilet attığımızda hani otomatik, e, daha doğrusu attığımda en son otomatik cevaptan ziyade cevap dahi alamadım. Yani birazcık N T T'ye dönüyor gibi olay. Çünkü N T T'den e, kendisine yapılan eleştirilere ne kadar e, canlı yayınlarında evet biz eleştirileri kabul ediyoruz, İşte e, hakarete kaçmadığı sürece sıkıntı yok dese de Rise Online yönetimi e, de N T T'nin yolundan gittiğini görüyoruz. Malum eleştiri kaldıramayacak bir durumda görünüyorlar gibi gözüküyor. Onun dışında Rise Online'a ara verdik. Lakin arkadaşlar yani beni birçok arkadaşımız yanlış anlamış. Yani ben işte öyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Evet, benim burada arkadaşlar anlatmak istediğim, bakın saatleri, e, saatlerce dinlemek yerine şu ince bir kesiti ben size anlatayım. Şimdi e, oyunda drop sorunu var. Evet ama ve lakin dikkat ettiyseniz durmadan birileri abi item satıyor. on iki item satıyor. Durmadan birileri on iki item satıyor. Satılır, satılır, satılır. Abi ben düşüremiyorum. Bu kadar oyuncu düşüremiyor. Abi bu kadar hani bu itemleri kim düşürüyor? İtemlerin saati mi var?
Veya işte droplar çok da dengesiz, bunu ben de biliyorum. Ama ve lakin e, şu var arkadaşlar, hani üç ay ya bak üç aylık zaman zarfında zindandan adam akıllı bir şey aldığımı ben hatırlamıyorum. Evet, bugün de e, dedim ki hani bir değişiklik olsun gireyim bakalım. Bir değişiklik olsun gireyim bakalım. Hani zindana Rogi'ye elit kafalık attı artı bir. Yani arkadaşlar e, şans şans da hani üç ayın şansının gerçekten de olacağını düşünmüyorum. Tabi bizleri e, nasıl derler e, şuursuzca eleştirmek yerine arkadaşlar düşüncelerinizi paylaşmanız gerekiyor. Hani e, ben burada beni şuursuzca eleştirin diye video çekmiyorum. Sizlerin bu konu hakkında düşüncelerini soruyorum. Yani e, unutmayın, iyi de olsa kötü de olsa Rise Online yönetimi YouTube'da Rise Online'la ilgili birçok videoyu, yayını zaten adamlar bakıyor, yorumlara bakıyor. Diyorlar ki evet bu, bu yayıncı şöyle video atmış, yorumlar bunlar. Bunları zaten toplantı eşliğinde veya işte kendi aralarında zaten bu yorumları e, geliştirme veya işte değerlendirme süreci işliyorlar zaten. İster istemez işte Crystal Fortress e, etkinliği gibi etkinliklerle zaten bunları değerlendirdiklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Yani söylemek mümkün diyeyim. Onun dışında anlatılacak pek fazla bir şey yok. Zaten ben hani oyuna ara vermem asıl nedenlerinden bir tanesi, işte yayıncılığa ara vermemin nedenlerinden bir tanesi işe başladığımdan ötürü arkadaşlar çok fazla zamanım olmuyor. Ve yayıncılık aleminde büyümeniz için ne yazık ki çok ciddi vakitler harcamanız gerekiyor. Çok ciddi şekilde bir yerlere gelmek için zamanınızdan feragat etmeniz gerekiyor ve ben bu feragatı büyük ihtimal yapamayacağım gibi, çünkü mesai saatlerim gerçekten de çok el, elverişsiz. Bundan ötürü bunları dipnot olarak geçeyim dedim. Hiçbirinize bir kırgınlığım yok. Lakin arkadaşlar dediğim gibi e, hunharca eleştiriden ziyade sizlerden sadece fikir. Bakın beni eleştirebilirsiniz ama ve lakin yoksa e, gene boş yapmışım falandır filandır. Abi düşüncelerinizi payla-, e, paylaşın. Evet, beni eleştirebilirsiniz ama beni eleştirmeniz bir zaman kaybı. Evet, yeni bir oyun çıktı ve bu oyun bir yerlere gelecek. Lakin oyun yönetimi e, ne işe yarayacak yorumlar atmanız gerekiyor arkadaşlar.
Di- diyeceksiniz işte e, illa ki senin videonu, e, videona mı yorum atılacak vesaire falandır filandır. Arkadaşlar sadece benim değil, birçok yayıncının, birçok YouTuber'ın, hatta Rise Online ile ilgili tüm paylaşımların yapıldığı Facebook, e, forumlar, orada burada hani her yerde bu geçerli. Sadece sizden dediğim gibi düşüncelerinizi paylaşmanızı istiyorum. Evet, biz, bana katılan var, katılmayan var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Eleştiri yapanlara da çok teşekkür ediyorum. Lakin dediğim gibi benim Rise Online yönetimine bir garezim yok. Lakin Türklerin e, yaptığı bir M M O R P G'de ne yazık ki böyle sorunlar olabiliyor. Ben de zaten bilmiyorum ama e, Rise Online'da diğer oyunculardan geri kaldığımdan ötürü ben de e, yayın temamı değiştirmek üzere bir şeyler yapacağım gibi gözüküyor. Hiç yoksa hani insanlara e, daha faydalı olabilecek, daha iyi içerikler çıkartmak için elimden gelen her şeyi an itibariyle sergileyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu gene uzat, uzatmadan şöyle çerezlik tadında bir video yapayım dedim arkadaşlar. Dediğimiz gibi Rise Online'la ilgili bir e, sıkıntımız yok. Ama ve lakin e, bizim üç aylık zaman zarfında adam akıllı drop alamamamız zaten bunu e, şans olmadığını da söyleyebilirim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız tabii bizden e, daha fazla şanslıymış ama ve lakin ben millete söyledim, dedim ki hani ben üç aydır şey yapıyorum, hani sende apayrı bir yetenek varmış <laughs> gibisinden bir şey oldu ama oyun yönetimi tabii ki loglara baktığı zaman, karakter geçmişinde e, geçmişine baktığı zaman bunları rahatlıkla görebileceğini düşünüyorum. Ta ki bu e, Usko'dan bile üstün bir oyun motoruyla, yani iki bin iki versiyonu bir o, oyun motoruyla yapıldığından ötürü paneli de farklıdır diye tahmin ediyorum. Ona göre kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Yayın, hani videolarımızın devamı gel, gelsin mi? Hani siz bunları bir yorum olarak belirtin. Biz de ona göre, yani eğer çok aşırı derecede yorgun olmazsam videoların devamını getiririm arkadaşlar. Ee, malum yeni işim aşırı derecede yorucu. Kendinize cici bakın. Yorumlarda belirtin efendim. Yeni videolar illaki gelir zaten. Onu baştan söyleyelim. Kendinize cici bakınız. Esen kalın.